Hı hı. Evet. Aha. Allah. Keşke bunu seçmeseydim. Parayla devam etseydim ya. Teşekkürler. Bir tane de sana ama evet, alabilirsin. Gel şimdi. Oo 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 çok güçlü. Hayır, kaç. Sen bittin. Bir gel buraya. Hayır, çalma çalma.
<laughs> Bak yanlış yere gitti. Aha, ne kadar şanslıyım ya, kimse almamış. Aha Pam. Pam dedim ya. Çok benziyor Pam'e. Yeter. Dur. Şöyle yapalım. <laughs> İkisi de öldü. Şöyle koyalım. Bu nereye giderse oraya gider. Hadi nereye gideceğim? Nerede o? Hı. Oh. <laughs> Aferin benim robotuma. Şimdi ee, El Primo ile hiç oynamadım sizde. Oynayalım bakalım. Oynadıysam da unutmuşum demektir. Neyse. El Primo. Oh shit. Hepsi uzaktan. Bir de en kötü. Baba. Aa, en kötüsü dedim. Öldürdüm. Ah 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 ah. Ya yeter ya. Bir de eğlenceli miydi diyor ya. Aha az kaldı. Hadi dört bin, pardon dört bin diyorum. üç bin yüz olacağım. dört bin kupa olacağım zaman çekerim videosunu. Aa, Brock mal mı? Niye orada çıkardı? Bırak. Salak Brock. Aha, böyle ölürsün işte. Hayır, Rosa git. Bunu alalım. Yeter lan yeter. Uy. İki kişi birden. <laughs> Ay ay Rosa git, Rosa git, Rosa git. Bak El Primo sana o elleri yaptı. O ellerine kurban oldu. Lütfen. Lütfen. Ya. Sana demiştim El Primo'ya karışma. El Primo senden önce doğdu.
Yaşasın. Oh yeah. Hadi. Destansı hadi. Ya. Şansım ya. Shelly nerede? Ee, nereden yapılıyordu? Unuttum ya. Ha, sprey. Shelly sprey. Ya spreyde hiçbir şey yok. Ya bu da varmış. Oy. Yeni şeyler gelmiş. Dur. Melodi ile ne yapacağım? Melodi değil. Hiç oynamadığım karaktere bakıyorum. Bu. Oynayalım bakalım bir maç. Bu maçtan sonra kapatıyorum arkadaşlar. Bu son maç. Kulübüme katılmak için gösteririm bu maçtan sonra. Hayır. Sen bula mı karışıyorsun? Aha. Ah be. Lan sekizinci oldum, artı bir aldım. Neyse kulübü de göstereyim bitmeden. Kulüp bu arkadaşlar. Katılmak isteyen katılabilir. Ama sadece davetle. Bakın. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videomda dört bin kupa olduğunu göstereceğim. Görüşürüz.